Kozmik Mutfağa hoş geldiniz. Yeryüzündeki tüm canlılar gibi biz de kendimizi iyileştirme gücüne ve kapasitesine sahibiz. İçinde yaşadığımız ekosistem kendini yeniler, dengeler, geliştirir, hatta kendini aşma yetisine sahip homeostatik bir yapıya bile sahiptir. Gerçi şimdi ekosistemi mahvettik de. Nasıl ki dünyamızın manyetik kuzey ve güney kutbu var, aynı şekilde bizim vücudumuzda da elektromanyetik enerjinin dolaştığı kuzey ve güney kutbu var. 5000 yıllık Çin tıbbında pozitif erkek enerjiye yang, negatif dişi enerjiye de yin denir. Yin ve yang sürekli birbirini oluşturur, kontrol eder, destekler ve sürekli birbirini takip eder. Nasıl gündüz varsa gece vardır, soğuk varsa sıcak vardır gibi. Yin enerji her zaman topraktan göğe ulaşır. Yang enerji her zaman gökyüzünden toprağa iner. Bütün madde evreni yin ve yang enerjinin dansıyla oluşur. Beş duyumuzun ötesinde algılanmayan fiziksel bedenimizin dışında bir de enerji bedenimiz vardır. Çi yani yaşam enerjisi meridyenler ağı aracılığıyla vücudumuzda hareket eder. Aslında bu bizim canımız. Biz öldüğümüz zaman çi de geldiği yere evrensel enerji ağına geri dönecek. Çin tıbbında hastalıkların isimleri yoktur. Meridyenlerdeki enerji dengesizliği vardır. Bu dengesizlik tespit edilir ve bu denge tekrar oluşturulur. Aslında bunu yapmanın birçok yolu var. İşte kinezyolojiden yardım alabiliriz, yogadan yardım alabiliriz. Meridyenine göre ters ya da düz meridyen masajları yapabiliriz. Akupunktur gibi ve gibi gibi. Ancak bugün biz bir karışım yapacağız. Bu karışım öyle bir karışım ki bütün meridyenleri anında topluyor. Vücudu alkali yapıyor ve hücre asidozundan çıkmanın da en kolay yolu. İhtiyacımız olan şey kavrulmamış yer fıstığı ezmesi, keçi tereyağı ya da Ayurveda'da kullanılan ghee isimli yağ, yani laktozdan ayrılmış yağ ve de Himalaya tuzu. Ben şimdi oranlarını yaparken de yazacağım. Bunu ağzımızın içinde çevirdiğimizde günde sağlık durumumuza göre 2 ila 5 kez ağız içinde yer alan 88 meridyen noktasını uyaracak. Bu mucizevi karışımı yapmaya başlayalım. Şimdi kavrulmamış yer fıstığı ezmemi yapıyorum. İçinde Hindistan cevizi yağı var, biraz da su var. Şimdi karışımımızı yapmaya başlayalım. Yarım çay kaşığı fıstık ezmesi koyuyorum. Bir çay kaşığı ghee yağından koyuyorum ama keçi tereyağı da olur. Birazcık da Himalaya tuzu koyacağım. Şimdi bunları karıştırıyorum. 2-3 dakika kadar ağzımda çevireceğim, sonra yutacağım. Siz de böyle sağlığa bütünsel yaklaşımlardan hoşlanıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın sevgilerimle.